Neo Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Battlefield 6'nın 2042 yılında geçen oyununun ilk fragmanı yayınlandı. Bakalım bizi neler bekliyor.
13 Haziran 2021 tarihinde oyunun ilk oynanış videosu yayınlanacakmış arkadaşlar. Battlefield 2042 128 oyunculu devasa bir haritada geçecek arkadaşlar. Hava durumları olsun, doğal afetler olsun, yeni silahlar, araçlar hepsi muazzam bir şekilde. Zaten fragmanı izlerken de dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Oyunda Battle Royale modu olmayacakmış. Ancak oyuncular 3 farklı şekilde çok oyunculu deneyimi yaşayabilecekler. Yani 3 farklı haritada mı diyeyim artık modda multiplayer yani çok oyunculu oynanılabilecekmiş arkadaşlar. Oyunun fragmanı bizlere bence aksiyon dolu bir fragman izlettiler. Ve oyunun genelinde de büyük bir ihtimal bize aksiyon dolu bir oyun sunuyorlar bence. Yani soluksuz izledim ben 5 dakika fragman. 5 dakikalık fragmanı soluksuz izledim. Yani dikkat ediyorsanız şehirler var, kutuplar var, çöllere gidiyoruz, dağlar falan. Yani uzay mekiğidir. Belki uzaya bile çıkıyoruz yani.
Farklı bölgelerde inanılmaz savaşlar yaşayacağız büyük bir ihtimal. Oyunun Türkiye fiyatı arkadaşlar bilgisayarlar için 419 TL, PS4 ve yani PlayStation 4 ve PlayStation 5 için de 500 TL olarak belirlenmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyla yani oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.